Aşırı hız 10.80 kişi teslim olmayı reddetti. Uyarılarıma da zorla yaptırırım şeklindeki cevabıma yaptırabiliyorsan yaptır şeklinde cevap verdi. Krom bir Jester 10.80'deyim. Bir adımlık kod 4 talebim mevcut.
Geliyoruz şefim.
Sandığa geç.
Geçiyorum.
Çok fazla da zorlamamak gerekiyormuş.
Yaya durumdayım, destek bekliyorum.
Bence çok fazla zorlamamak gerekiyormuş.
Öyle. Ateist çocuğa müezzin getirdik cenazesine ama yakışık alır değil mi? Bir aykırı oldurmaz.
Benim anladığım kadarıyla her telden var yani.
Öyle gibi, öyle gibi.
Yardımcı olurum.
Çıkış yapabiliriz şefim.
Ne konuda yardımcı olacaksın?
Hani başka bir din varsa da tanıdıkları araya sokmaya çalışırım yani.
Aa, Kuzey, ilk araç olarak sen gidiyorsun.
Bunu sorgulamayı çok isterdim ama sorgulamayacağım oğlum, gel.
İlk araçtan ikinci araca cenaze aracı giriyor. Daha sonra aynı sıraya geçiyorsunuz tekrar.
Tüm telsiz anonslarını sonlandırın. Merkezden 460'a. Merkezden 460'a. Merkezden 460 Özgür Lava. 460 telsiz kodlu State Police Departmanı'nda kıdemli memur olarak görev alan Özgür Lava yapılan son çağrıdır. Kendisi sonsuza kadar 10.42.
Yürü. Ufak kusurlar var ama göz ardı edilebilir. Allah. Foxtrot. Foxtrot durumu.
Dikkatim dağıldı.
Duygu durumunuzda herhangi bir bozukluk hissediyor musunuz? Yani
duygusuz hissediyorum kendimi.
Olur, onun için de bir seans yazalım size.
Olur.
Rezalet bir espri geldi aklıma. Ben bile tiksindim.
Aynı espri benim de aklıma geldi. Ben de tiksindim.
Öyle mi? <laughs> Evet.
Senin bunu düşünmen beni tiksindirdi yani.
Teşekkür ederim. Elleri baksana. Pamuk gibi hiç hissettirmiyor bileğini yaparken. Ben daha yeni başladım.
Şimdi senden bir çekindim biliyor musun?
Niye?
Ya böyle konuşma tarzın falan biraz sert ya. Art diye sokup almaya şey yaparsın falan.
Hayır öyle şey yapar mıyım? Benim aparkat yeminim var ya. Yapar mıyım öyle bir şey?
Aparkat yemin işte bak mesela bundan dolayı anladım biraz da.
Sen yemini yanlış kişiye etmişsin.
Yok,
O farklı yemin. Aparkat yemini o başka.
Ben şey yaptım, biraz ezberleyerek geçtim de sınavları, o yüzden pek hatırlamıyorum. Kimdi o? Melek Hoca.
Hipokrat o, Hipokrat.
He, Hipokrat.
Buna doktor olmaya gerek yok. Aparkat yemini biraz şey çünkü.
Anlayamadım.
Ya şey oldu şimdi, ben normal böyle normal hani oda var ya böyle çok kişilik. Orada mesela çok güzel oluyorum, böyle etin içine böyle pıt diye giriyor, hiç sıkıntı yok. Ameliyathaneye bir giriyorum, nasıl stres oluyorum. Hii. O diyor damar yolu açalım filan. Bir an şey düşün, damar neresi filan diye düşünüyorum böyle abuk subuk, acayip stres oluyorum. Ameliyatta bir kere yapamadım. Pardon, iki kere.
Hemşire yarısı tam nasıl oluyor? Mesela hem. Bu kadar.
Yani şey.
<laughs> Yarısı yok.
Oy şefim. Bunun için de bir seans yapalım size.
Melek doktorum.
Sadece tatsız bir şakaydı.
Şeften sonra ben MR'a gireceğim ama metalleri çıkarmayacağım üstümden. Teşekkür ederim.
Efendim ben kendimi iyi hissetmiyorum hekim bey. Bana da bakın lütfen.
4 geldik işte. 2 2 4. Olmaz mı?
2 2 4.
Ha. 2 2 4.
Ananı sikeyim. Abi aldıklarını kasaya geri koy.
Şefimle beraber.
Kasaya da kendini kilitle.
Ne oldu, saymayı mı öğreniyorsun?
Yok abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Kars.
Görünce bir yükseldi de biraz.
Kars mı?
Hı.
Ha ben de diyorum nereden tanıdık geliyor ses.
Sikeceğim bu maskesini de.
Küfür etme artık.
Oğlum sen bunu ne yaptın? Şu PUBG eşantiyon reyonundan mı aldın?
Abi. Ya.
Heh.
Yok mu amına koyayım Wolf Team kaskları? Zeki Kurt hırr.
Allah'ım ya.
Sor bakalım ne yapıyorsun?
Niye yapıyorsun?
Onu harbi ben... Lan normalde sormaz ne yaptı? Ne yapıyorum? Lan para da var artık. Çok para var artık abi. Ondan yapıyorum. Azıcık paramın eksilmesi lazım.
Çok param var.
Ha.
Ne kadar param var lan?
Bakayım. 84 bin.
İyi teslim ol o zaman, cezanı keselim,
Maşallah.
İyi para.
paran da eksilir.
Vallahi iyi para.
İyi çalıştım, iyi çalıştım.
Çalıştık, para kazandık.
Çaldın mı çalıştın mı?
2021 benim yılım oldu abi. Abi yarısı çalıştım.
Tamam. Yarı zamanlı mı çalıştın?
Yani gece mesai, aynen yarı zamanlı çalıştım abi.
Ben çünkü cümleyi tam anlamadım.
Yok artık senin Davut gerçekten tüysiklet olmuşsun.
Aa, yanlış biliyorsunuz abi. Tişörtümü çıkartırsın görürsün kası.
Salak sen konuşuyorsun.
Killer Davut.
Ama tişört.
Görüyorum buradan senin konuştuğunu.
Ha tamam. Bu şey.
<laughs> Allah, suratını bana dönmüş konuşuyor, hayret bir şey.
Yine yemedim. Yine yemedim.
Oğlum sen çok çözemedin bu olayı ha bak.
Alt yola atladı.
Abi imposter.
Anlaşıldı. İnşaata tırmanıyor şu anda.
Biz yaya kaldık.
Kodeliyiz.
Allah.
04 inşaatta fokuslar şu anda.
Görüşünüz var değil mi?
Olumlu.
Tamamdır.
Tek karşınıza çıkacak.
Olur.